Bunun ismini biliyor musun? Tabii ki biliyorsun. TikTok. TikTok kullananın kendisine saygısı yoktur dediğinizi duyar gibiyim. Hiç merak etmediniz mi ne var lan bu TikTok'ta diye? Şimdi öğrenme zamanı. Telif yüzünden videoları orijinal sesleriyle izleyemeyeceksiniz. Bu videoda sevgili TikToker bize su dalgalarının altında neler olduğunu göstermiş. Ama bu da çıkabilirdi. Şimdi sırada tatlı bir köpeğimiz var. Çok sevimli. Sanırım dans edecek. Hmm, hiç yabancı gelmiyor. Bir dakika bir dakika, ben bu dansı bir yerden hatırlıyorum. Şimdi bir düşünelim. Yok, bu değil. <laughs> Bu hiç değil. Sanırım buldum.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Şimdi ise TikToker'lar bir deney yapıyor. Bu deney bana bin dokuz yüz doksan beşteki yaşadığım tuvalet maceralarını hatırlattı. Şimdiye kadarki izlediğiniz kısım TikTok'un iyi taraflarıydı. Peki karanlık tarafları? Birazdan izleyeceğiniz görüntüler akıl sağlığınız açısından tehlike arz edebilir. İlk videomuzda sizleri sağır edebilecek bir düet dinleyeceksiniz.
Nasıl baktın gözlerime, nasıl tuttun ellerimi, nasıl kanmışım sana, nasıl doldurdun yerimi, son sözüm bu sana.
Nasıl doldurdun yerimi?
Peki biraz değişiklik yapsak fark eder mi onu görelim. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Evet, ben de değilim.
Nasıl baktın gözlerime, nasıl tuttun ellerimi, nasıl kanmışım sana, nasıl doldurdun yerimi, son sözüm bu sana.
Nasıl doldurdun yerimi?
<laughs> Bir bok değişmiyormuş, bunu öğrendik. Bu videoyu izlemeden önce bu forumu okuyup yorumlara okudum anladım yazmanız lazım.
Ben geriye dönersem siz deliye dönersiniz. Kapat.
Belli ki bu ablamız uzak doğu dövüş sanatlarında uzman. Peki ne kadar uzman?
Fight! Fatality.
Abla bayağı sağlam çıktı. Sıradaki videomuz ise aslında olması gerektiği gibi çekilmemiştir.
Aha, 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 aşağıda Allah. Ah, Ege kitabını okudu. Bunu.
This is Sparta!
Artık videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Son olarak